Herkese hello, ben Pepe'nin dedesiyim. Evet, Pepe'nin dedesiyim ben. Şimdi bugün sizlerle birlikte hiç oynamadığım, bilmediğim bir oyun oynayacağız. Minecraft. Hadi başlayalım. Pepe'nin dedesinin Evet. Mükemmel. Evet, mükemmel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Minecraft dünyada böyle bir şey. Hayatta kalmak için bunu koyayım. Düşer miyim acaba? Ölür müyüm? Aa, düşmedim. Ben nerede duruyorum? Hı, kafamı çarptım sanırım. Ne? Sopa. Bunda ne yapabiliyorum? Adam dedi bu ne? E, eşya yapma masası mı bu? Başımdan tavuk. Ha. Kılıç, kılıç, kılıç yapalım. Dur, yanımızdaki tavuğu kesem. Nerede? Ne tüy? Tüy mü yiyeceğim ben? Oo, sen. Anladım. Oo, tavuk. Huya Allah ver. Hadi gidelim. Dağa çıkacağım. Köye gittiğimizde kuzenlerimin hepsi dağa çıkıyor. Şimdi ben de burada çıkacağım. <laughs> Hiçbir şey. Aa, koyun. İki tane var. İçinde iki tane çıktı. Cin misin, iyi misin, iyi misin, cin misin? Tövbe estağfurullah. Git lan. İyi misin, cin misin? Git lan. Buraya bir ev mi yapsam hemen, hemen, hemen. Konuşamıyorum. İnşallah bir madene falan düşmem, geberirim ha. Koydum. Ya o saat bunu mu bekleyeceğim? Bir şey söyleyeceğim, sabah mı oldu? Sabah olduysa ne mutlu bana. Evet, sabah olmuş. Oley. Dur dur. Kap kapı yapabiliyor muyum? Taş, taştan kapı falan. Olmuyor mu bu?
Korktum.